Mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte Vuracağız kıracağız patlayacağız Vuracağız kıracağız patlayacağız Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız Adana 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 merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açın son ses Bu valla hadi bu ciğerimiz en Boş kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açın ses Bu hadi bu cığarımız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanı çöz bize bomba Tekine torba ke veririz sondra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidik vizyonda kardeş üç beş bir şey yapa Rüyamda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta Adana çocuğu bu ayıktım güzelim Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o girelim Manitaya ayarla ben çok sevdim Üç 3 var 5 var 5 yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapı açık patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok sütlisler Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiç Hemen şimdi çağıran mevzusuna dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin üstüne ben çok severim Bu şemsiz şeker çağırası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusma. Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıkayı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bozdan başladın birim E unutmadan söylüyorum buradan Kullanmıyorum madde filan Hastasıyız dede <laughs> Mesela söyle. Çakal olmakta değil, 2015 yer. Asıl mesele, çester, çakallarla dans edebilmekte.